Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? İkili parkurdayız. Hem uçma hem havuz parkurundayız. Bu parkura daha önce bir kez gelmiştik ve bugün ikinci defa geliyoruz ve bugün ise süper güçlü SUV'ler bizlerle arkadaşlar. Çok güzel olacağını düşündüğüm bir gün. Bakalım hem uçma hem havuz parkurunu hangileri bitirecek? Burada Mercedes G65 AMG'yi görüyorsunuz. Yanında Land Rover Defender var. Muhteşem bir araba. Burada Toyota Land Cruiser Batman kullanacak. Yanında Lamborghini Urus Recep abinin arabası. Burada Mercedes Maybach GLS 600'ü örümceğe verdiğim ve burada ise BMW iX Baldi'nin arabası arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Arabalar çok güzel değil mi? Muhteşemler. Tamamı süper güçlü SUV'ler arkadaşlar. Ve bugün hem uçma hem havuz parkurundayız. İkili parkurlar çok sevildiği için bugün devam ediyoruz. Örümcek, nasıl buldun arabanı? Örümcek abi, arabam süper süper. Şuna bak şuna bak, kırmızı beyaz. Bayrağımızın renginde muhteşem bir şey bu. Çok beğendim, çok çok. Oo, parkuru bitirebilecek miyim? Hem uçacağım hem de havuza mı düşeceğim? Aynen aynen, hem uçacaksın hem de havuza düşmen gerekiyor. Bu parkurlar ikili parkur. Ne yapıyorsun? Arabayı gördünüz mü? Fırıldak gibi dönüyor. Bu parkurlar çok zor örümcek, biliyorsun artık. Ama çok dikkatli olman lazım. Hem iyi uçman lazım hem de iyi uçmanın yanı sıra havuza düşebilmen lazım. Bu ikisini denk getirmek gerçekten çok zor. Şu an için Mercedes Maybach'ı izliyorsunuz arkadaşlar. Örümcek önce uçacak, daha sonra şimdi uçuş. Havuz aşağıda, yalnız çok gidiyorsun. Allah ya. Abi işte bu olay böyle. Öyle çok uçtum demek de işe yaramıyor. Öyle güzel uçacaksınız ki havuzun içine düşebileceksiniz. Maalesef. Örümceğin durduğu yeri görüyorsunuz. Bayağı bir geçti abi. Havuz nerede, sen neredesin örümcek? Dostum biraz dikkatli ol. Bu parkurlar öyle kolay değil. Gördüğünüz gibi ilk diskalifiyeyle başladık bile. Bakalım Baldi neler yapacak. Ya bu örümcek hiç araba süremiyor. Siz bana verin arabaları, ben hepsini bitiririm. <laughs> Neyse şu an arabama bakıyorum. Bu araba elektrikli sanırım, öyle mi? Aynen elektrikli. Evet, düşündüm, elektrikli. BMW iX. Ya BMW'nin arabaların başına i harfi varsa bilin ki elektrikli araba oluyor arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. BMW iX Baldi. Haberin olsun, bu taktiği unutma. BMW'de arabalarında başında i varsa elektrikli oluyor. Ya bu güzel bilgi için teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Hem uçacağız hem havuz. Çok güzel. İkili parkurlara bayılıyorum. Aynen, çok güzel oluyor gerçekten Baldi. Bayağı seviliyor hem de. Şu an için BMW iX'in uçuşu geldi. Uçması gayet güzel gözüküyor ama havuza da iyi düşmesi lazım. Birinin iyi olması yetmiyor. İkisi de iyi olması lazım. Sanırım havuz gelir. Ah yapma be.
Çok az bir farkla. Ya resmen 5-10 kilometre daha hızlı uçsaydı direkt havuzun içinde olacaktı. Ama maalesef, maalesef diyoruz. Baldi'nin performansı gerçekten çok iyiydi ama biraz daha hızlı olması gerekiyordu. Baldi, güle güle diyoruz sana. Şimdi Batman'le arabası çok güzel arkadaşlar. Toyota'nın Land Cruiser modeli mükemmel bir araba, bunu biliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Çünkü araba ciddi anlamda güçlü. Ya bildiğiniz süper güçlü SUV deyince akla gelen ilk arabalardan bir tanesi Toyota Land Cruiser. Batman bugün umarım iyi iş çıkartırsın. Batman ne yapıyorsun, bir kendine gel. Örümcek abi. Of, arabam gerçekten çok güçlüymüş. O yüzden kontrolleri bazen kaybedebiliyorum arkadaşlar. O yüzden Batman'e beğenileri gönderin. Beğeni butonunu kırın geçin lütfen, çok güzel olacak. Oo, arabam gerçekten çok güzel. Bayağı gaza basmam lazım. Önce uçacağım. Daha sonra havuza uçmam lazım. Aynen öyle olacak. Önce uçacaksın, sonra havuz. Önce uç. Şimdi uçtu. Havuz geliyor mu abi? Hadi artık ikili parkurlar devam ediyor. Hem uçma hem havuz parkuru bugün süper güçlü SUV'lerle devam ediyor diyeceğim de yine olmadı. Yine olmadı. Baldi kaçıyor. Baldi kenara kaçıyor. Gördünüz değil mi Baldi? <laughs> Baldi yüze yüze kenara doğru gidiyor. Karaya çıkmaya çalışıyor. Batman olmadı dostum. Biraz daha dikkat etmelisin. Bu parkurların ne kadar zor olduğunu öğrenmiş olman lazım artık. Örümcek abi doğru söylüyorsun. Öğrendim ama bayağı bir zor bir parkur. Yani arabam çok güzeldi ama biraz daha hızlı olmam lazım sanırım. Aynen, biraz daha hızlı olmalıydın. O zaman parkuru bitirebilirdin aynı Baldi gibi. Recep abi hoş geldin. Lan hoş bulduk. Nasılsın bakalım? İyi misin bugün? Havalar çok güzel ha. Baksana güneşli. Masmavi bir gökyüzü var. Lamborghini Urus çok severim. Gerçekten mükemmel bir araba. Şimdi bakalım bugün neler yapacağız. Recep abi bugün önce uçacaksın. Daha sonra da havuza düşmeye çalışacaksın. Bu parkuru biliyorsun. Le tabi biliyorum lan. Recep abin her şeyi biliyor, merak etme. Güzel araba. Gerçekten mükemmel. Rengini de sevdim. Bana böyle renkleri ver. Ben çok beğeniyorum bunları. Güzel. Şimdi sağ tarafa doğru dönüşümüzü yaptık. Buradan dümdüz gideceğiz. Uçacağız değil mi? Aynen öyle Recep abi. Ama iyi uçman lazım. Yani öyle kötü uçmak kabul edilmez. Arkadaşlar bu parkurda iyi uçacaksınız ki havuza düşebilirsiniz. Şu an için Lamborghini Urus'u izliyorsunuz. Güzel bir performans umarım gelir. Şimdi uçtu. İyi geliyor. İyi bir uçuş geldi. İyi uçuş geldi. Sanırım havuz gelecek gibi duruyor. Ama tam emin değilim. Havuz geliyor mu? Lamborghini Urus. Ve işte budur. <laughs> Oh, havuzun içinden çıktı bir de. Başarılı abi. İçinden çıktı, fark etmez. Havuza düştü. Yani bunu başarılı saymamız lazım abi Recep abi bence. Ne dersiniz? Abi havuzun içine düştü ama zıpladı dışarı çıktı.
Recep abi ne diyorsun? La oğlum lan bak bak böyle girdim içine ya. Vallahi girdim ya. Recep abinizi alkışlayın arkadaşlar. Gerçekten başarılı oldum ve hile yapmıyorum ya. Bak böyle çıktım geri. Çok hızlı çıktım ama. Hıp hızlı çıktım. Başarılı sayabilirsiniz beni arkadaşlar. Recep abi vallahi bence başarılısın. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Başarılı olsun Recep abi değil mi? Bence suyun havuzun içine girdi abi resmen. Girdi geri çıktı hızlı bir şekilde adamın dediği gibi. Lamborghini Urus'ta Recep abiye başarılı diyor muyuz? Ne dersiniz? Bence diyelim arkadaşlar. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Karşınızda Mercedes G65 AMG var. Muhteşem bir araba yine. Gerçekten çok güçlü. Güçlü demek yetmez. Süper güçlü bir araba. Kaptan biliyorsun bu arabayı. Örümcek abi tabii ki biliyorum. Vay be, muhteşem bir araba daha benimle bugün. Gerçekten çok güzel. Mercedes G65 AMG. Sol taraftan gideceğim. Önce uçacağım. Ardından da havuza düşmeye çalışacağım. Bu parkurlara bayılıyorum Örümcek abi. Üçlüsünü de getir bunların. Vallahi üçlüsünü getiririz ama onlar çok zor olur ya. Düşünsenize. Önce merdiven parkuru yapacaklar. Ardından uçacaklar. Daha sonra havuz. Uy, çok zor olur. Bayağı zor olur. Önce ikili parkurlara biraz alışmamız lazım kaptan. Tamam Örümcek abi sıkıntı yok. Önce bunlara alışalım. Daha sonra üçlü, dörtlü, beşli, altılı, 66, 76, 88'i getirebilirsin. Ya saçmalama ya. 66'lı parkur mu olur? Şimdi uçuş geldi bu arada. <laughs> Kaptan şaşırdı, heyecanlandı. Şu an için Mercedes G65 AMG'yi izliyorsunuz. Sanırım havuz geliyor. Alkışlar. Şimdi <laughs> muhteşem bir performans geldi. Mercedes G65 AMG'den gerçekten çok güzeldi. Bayağı beğendim arkadaşlar. Çok beğendim hem de. Helal olsun diyoruz. Gerçekten helal olsun kaptana. Şu ana kadar Lamborghini Urus'ta Mercedes G65 AMG'nin performansı başarılıydı. Bakalım son arabamız Land Rover Defender'ın performansı nasıl olacak arkadaşlar? Bu da çok önemli. Bu araba bayağı iyi bir araba. Tabii yine süper güçlü arabalar sınıfından çok güzel, mükemmel, pahalı, lüks bir SUV. Demir Adam başladı bile sol taraftan. Şu an için izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde giderse, iyi uçarsa ve daha sonra havuza çok güzel düşeceğini düşünüyorum Demir Adam'ın. Dikkat et Demir Adam. Örümcek abi merak etme. Güzel gitmem lazım. Zaten bu arabaları bayağı seviyorum biliyor musun? Çok güzel bir araba. Baksana Land Rover Defender. Sarı rengi muhteşem. Arkada yedek lastiği var. Yüksek bir araba ve gerçekten mükemmel gözüküyor. İyi uçacağım ve parkuru bitireceğim. Sen hiç merak etme. Arkadaşlar beğenileri gönderin, like'ları gönderin ve uçuş çok güzel. Vallahi gayet güzel cidden. İyi uçtun. İyi uçtun. Gelir mi? Ay gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Yapma be. Abi biraz hızlı ya. Hep söylüyoruz arkadaşlar bu parkurda çok hızlı da uçmayacaksınız. Çok yavaş da uçmayacaksınız. Orta bir uçuş yapıp havuza tam isabet düşmeniz lazım. Gerçekten olacak gibi değil. Şu an Demir Adam yukarı doğru çıkmaya... Ay, yavaş dikkat et. Yukarı doğru çıkıp diğerlerinin yanına gidecek. Dikkat et. Kayalıklardan düşme aşağı. Bir daha zıpla.
Bir daha hoppa. Bir daha havuzun içine gir. Şimdi bir de içine hoppa. <laughs> Evet, çok güzel. Yüz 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 dışarı çık. Evet arkadaşlar, bugün hem uçma hem havuz parkuruna süper güçlü SUV'leri getirmiştik. Ve gördüğünüz gibi iki araba bugün parkurda başarılı oldu. Bir tanesi Lamborghini Urus'ta Recep abi, diğeri ise Mercedes G65 AMG'yi kullanan kaptan oldu arkadaşlar. Gerçekten performansları bayağı beğendim. Umarım sizin de favoriniz bu iki arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.